Hocam trampetin ortasında bir üçgen yakaladın mı?
Yakaladım.
Tra şey, bagetler deriye yakın.
Evet.
Her seferinde doksan derece çekerek ve yavaş. üç, dört, sağ, sağ, sol.
Başlıyorum.
Sağ, sağ, sol. Harika, kal aşağıda. Sağ, sağ, sol. Kal aşağıda, evet. Sağ, sağ, sol. Kal aşağıda. Evet. İşte böyle. Şimdi hocam dik duruyoruz.
Şu.
Bu tekniğimizde Moeller teknik. Dirseği yine çok açmamıza gerek yok. Şurada hafif bir açıyla hallederiz. Şimdi bagetin önce ucunu vurmuyoruz. Shoulder dediğimiz kısmını vuruyoruz. Kaldırırken de bilekte bir kırı... Evet, harika. Dirseğimiz ileri geri oynamayacak asla. Dirsek sabit, dirsek sabit. Evet. Evet, evet. İşte bu. İşte bu. Harika. Şimdi hocam bir saniye. Kolumuzu fazla açmıyoruz. Değil mi?
Tamam. Şu.
Normal pozisyonda.
Şu, şunu istemiştim.
Avuç içimiz aşağıda mı?
Aşağıda.
İşaret parmağıyla baş parmağı birbirine yakın pozisyonda mı?
Evet.
Değil mi?
Yakın.
Şöyle kilitlemiyoruz.
Evet. Şu an.
Evet. Şimdi her seferinde doksan derece kaldır, yap vuruşunu. Kaldır, yap vuruşunu. Avuç içi tam aşağı baksın. Evet.